Diyanet İşleri Başkanlığı sunar. Asr-ı Saadet. Yazan Hilal Ceyhan Köksal. Yöneten Nisan Kumru. Asr-ı Saadet'te önceki bölüm.
Ben senin mabedini yıkmaya gelmişken sen develerinin derdindesin ha?
Ben ancak develerin sahibiyim. O Kabe'nin de bir sahibi var ve onu koruyacak olan odur. Mekke'de kimse kalmadı değil mi?
Herkes evlerini boşalttı. Söylediğin gibi dağlara, tepelere çekildiler.
Sen herkesin emniyette olduğundan emin ol. Kontrol et, kimse ordunun önüne çıkmasın.
Bu kuşlar neden toplandı tepemize? O da ne?
Gökten taş yağıyor.
Kaçın! Dağılın!
Müjde Abdülmuttalip. Müjdeler olsun. Bir torunun oldu.
Ne diyorsun sen? Doğdu mu?
Evet. Amine'nin bir oğlu oldu.
Ebu Talip, bu oğlumu birlikte büyüteceğiz. Onun şanı yüce olacak, öyle hissediyorum.
İnşallah baba.
Ona Muhammed ismini koydum.
Muhammed mi? Alışık olduğumuz bir isim değil bu. Atalarının isimlerinden birini beğenemedin mi? Neden Muhammed ismini koydun?
Onun ismi Muhammed. Bunu böyle bilin. Gökte Allah, yerde insanlar onu övsün diye. Muhammed benim yaşama sevincim oldu. Mekke'de de bu sevincime ortak olmayan kalmasın.
İkinci bölüm.
Abdülmuttalib'in evinde tatlı bir telaş yaşanıyordu. Haşimoğulları sülalesine yeni katılan bu bebek herkes için göz aydınlığı olmuştu. Yakın zamanda kaybettikleri Abdullah'ın acısını hafifleten, Abdülmuttalib'e yaşama sevinci olan bu bebeğe Muhammed ismini koydular. Abdülmuttalip doğumun yedinci gününde Mekke'de büyük bir ziyafet verdi.
Ümmü Eymen geldin mi?
Geldim hanımım, geldim.
Nasıl geçti? Bir aksaklık olmadı ya.
Büyük bir ziyafet oldu, çok güzeldi.
Abdülmuttalib'in istediği gibi oldu mu?
Evet, onun istediği gibi oldu ama Mekke'nin uluları için aynı şeyi söyleyemem.
Neden?
Abdülmuttalip kimsenin ihmal edilmemesi gerektiğini sıkı sıkı tembihlemişti ya. Yoksul, köle, yolcu kim varsa bu ziyafetten nasiplendi. Mekke eşrafı da onlarla aynı muameleyi görmekten hoşlanmadılar.
Ah, şu mesele. Abdülmuttalip de ataları da bu kibri kırmak için çok uğraştılar ama nafile.
Hanımım, Abdülmuttalip ve oğulları geldiler.
Buyursunlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Torunum nasıl?
Hamdolsun iyiyiz. O da iyi dedesi.
Yeterince beslenebiliyor mu?
Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'yi de çağırdık bugün. O da emziriyor.
Ücret karşılığında süt evlat edinmek isteyen kadınlar gelir yakında Mekke'ye.
Ondan ayrılmak hepimize zor gelecek. Nasıl dayanacağız buna?
Ondan uzak kalmak en çok beni üzer. Ama Mekke'yi biliyorsun. Şu sıcaklara küçücük yavrular nasıl dayanır? Vebadan ve diğer salgınlardan korkuyorum. Dağ gibi yiğitleri devirip giden hastalıklardan. Mekke'den uzakta olursa bunlardan korunur. Hem yaylalarda yaşayan kabileler fasih Arapça konuşur. Dilleri akıcı ve pürüzsüzdür. Oğlumun lisanı da kusursuz olur orada yetişirse.
Haklısın. Hem annesinin sütü de yetmiyor. Buna mecburuz. İnşallah iyi bir süt anne buluruz.
Yeni doğanları süt anneye vermek Kureyş'in ileri gelenlerinin adetiydi. Havası daha rahat olan yerlerde yaşayan kabilelere mensup kadınlar, senede iki defa Mekke'ye gelerek ücretle emzirmek için bebek ararlardı. Abdülmuttalip torunu için bir süt anne arıyordu. Bu sırada Beni Sa'd kabilesinden Halime ile karşılaştılar.
Şu yavruya acilen bir süt anne bulmalıyım. Yoksa ne yaparız? Şu karşıdaki kadın henüz bir bebek bulamamış gibi. Yanında da süt çağında bir oğlan. Bir konuşalım bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Süt annesi olmak için çocuk arıyorsun galiba.
Evet beyim.
Nerelisin sen? Nereden geliyorsun?
Beni Saad kabilesindenim.
Bu kabileyi tanırım, güvenilir adamlardır. Keşke teklifimi kabul etse.
Sa'd kabilesi cömertlik ve şerefle bilinir. Arapçayı da güzel konuşursunuz. Adın nedir?
Halime.
Güzel. İsmin yumuşak huylu manasına geliyor. İsimler karakterlere tesir eder. Annelik yapacak kadınların halim olması ne iyidir. Hem de Sa'd kabilesindensin. Cömert ve şerefli bir kabiledensin. Bu iki haslet bir arada bulunduğu zaman dünyanın hayrı bir araya gelmiş demektir. Ey Halime, benim himayemde olan bir yetimim var. Onu bazı kadınlara arz ettim. Biz götüreceğimiz çocukların babalarından ikram görmeyi umuyoruz diyerek kabule yanaşmadılar. Gel sen onu kabul et. Umulur ki onun sayesinde mutluluğa erersin.
Bana biraz müsaade et de kocama danışayım. Ne yapayım bilmiyorum ki. Kıtlık iyice belimizi büktü. Bu çocuk bir yetim. Dedesi ne kadar korur kollar ki. Öbür taraftan da başka bir bebek bulamadım. Hem o bebeğin bir süt anneye ihtiyacı var. En iyisi onu almak. Bakalım eşim ne diyecek.
Halime, ne yaptın?
Haris, biliyorsun bu sene zor bir sene. Kıtlık bizde hiçbir şey bırakmadı. Neyimiz varsa silip süpürdü. Hayvanlarımız telef oldu. Şu yanımızdaki deveninse kendini taşımaya mecali yok. Emzirecek varlıklı bir çocuk bulamadım. Arkadaşlarımın arasına eli boş olarak geri dönmek de istemiyorum. Bana dedesinin himayesinde olan bir çocuk teklif edildi. Bu yetimi almak istiyorum. Ne dersin?
Durumumuz belli. Almanda bir mahsur görmüyorum. Belki Allah onun hürmetine bize bereket verir.
O zaman gidip alıyorum bebeği. Bu bebek çok farklı. Ah, nasıl da kaynadı içim. Ne güzel gözleri var. Ne derinden bakıyor.
Getirdin mi bebeği?
Getirdim. Bir bak bakalım yeni oğluna.
Ver bakayım kucağıma. Maşallah ne kadar güzel bir bebek.
Öyle öyle değil mi? Benim de ilk görüşte kanım kaynadı ona. Bebeği alacağımı söylemek için döndüğümde Abdülmuttalip oturmuş benden haber bekliyordu. Çocuğun nerede olduğunu sorduğumda yüzü aydınlandı. Nasıl sevindi bir görmeliydin. Sonra evine gittim. Odaya girdim. Beşiğinin başına gittim. Süt gibi bembeyaz örtüye sarılı, mis gibi kokan Muhammed'i gördüm. Elimi göğsüne koyunca gözlerini açtı. Gülümsedi sanki bana. Eğilip alnından öptüm.
Kokusunu içime çektim.
Zaten yufka yüreklisindir. Yetim olduğunu duyunca dayanamamışsın.
Evet, hele de emzirdikten sonra. Artık Abdullah ve Şeyma'dan farklı değil benim için. Annesini görsen gencecik bir kadın. Bebek doğmadan eşini kaybetmiş. Beni görünce hem sevindi hem de yavrusundan ayrılmanın hasreti çöktü yüreğine.
Kolay değil tabii.
Hem de hiç değil. Ama mecbur kalıyorlar bebeğin hayata tutunması için.
Bak, onların mecburiyeti bize de rızık kapısı açıyor. Allah çocukları sever. Yetim çocukları daha çok sever. Belki bu bebek hürmetine işlerimiz rast gider, bize de bereket kapıları açılır.
Hazreti Muhammed Beni Saad yurdunda iki sene kaldı. Bu süre zarfında Halime ve ailesinin işleri rast gitti. Hayvanları daha sağlıklı, ekinleri daha bereketliydi artık. Muhammed'i çok sevdiler. Ondan ayrılmak ikisine de zor geliyordu. Ama artık bebeği ailesine teslim etmeleri gerekiyordu. Bu sırada Mekke'de Abdülmuttalib'in korktuğu gibi bir salgın oldu. Bunun üzerine Halime çocuğun biraz daha yanlarında kalması için müsaade istedi. Ve Hazreti Muhammed dört yaşına kadar Beni Saad yurdunda kaldı. Süre dolduğunda emaneti annesine teslim ettiler. Hazreti Muhammed artık annesinin yanında, dedesinin himayesindeydi. Altı yaşına geldiğinde annesi onu babasının kabrini ziyaret için Medine'ye götürdü. Yanlarında Ümmü Eymen de vardı. Amine Hatun, Hazreti Muhammed ve Ümmü Eymen'in misafir olduğu ev, akrabaları Neccaroğullarından Nabiga'nın eviydi. Burada bir ay kadar kaldılar. Abdullah'ın kabri de bu evin bahçesindeydi.
Ümmü Eymen, hayırdır? Dalıp gitmişsin pencereden bakarken. Topraklarını mı özledin?
Topraklarımı mı? Ben nereden geldiğimi unuttum çoktan. Küçücük bir kızdım köle olarak satıldığımda. Çok şükür ki Abdullah ve Amine'nin evine düştüm. Evin bir ferdi gibi davrandılar bana. Benim ait olduğum yer artık Mekke. Amine'nin yanı. Amine'yi izliyordum. Her gün Abdullah'ın kabrini ziyaret ediyor. Kabrin başında uzun uzun kalıyor ve gözyaşı döküyor.
Bu halin kendisine zarar vermesinden korkmaya başladım.
Ah Amine, nasıl dayansın yüreği? Daha gencecik de Abdullah, kolay mı?
Allah sabrını veriyor. Şimdi Muhammed'i yanında ya, yüzü güler oldu. Ona bakarken nasıl parlıyor gözleri. Dikkat ettin mi?
Sahi, Muhammed nerede?
Sizin çocuklarla oynuyor. Az önce Enise ile koşturuyordu. Şimdi de şu hisarın üst tarafındalar.
Çocuklar birbirini bulunca mutlu oluyor. Dün de havuzda oynarlarken çok eğleniyorlardı.
Evet, birkaç seferde yüzmeyi öğrenmiş. O halinden memnun. Bir de Amine iyi olsa.
Yalnız kalmasın. Belki yanında olursan daha iyi hisseder kendini.
Ben bir bakayım hanımıma. Hanımım, iyi görünmüyorsun. Biraz dinlensen öyle çıksak yola.
Artık yola düşme vaktimiz geldi Ümmü Eymen. Neredeyse bir ay oldu.
Sana bir şey olmasından korkuyorum. Yüzün sarardı, dermanın yok.
Mekke'nin havası iyi gelir bana, merak etme.
Peki, nasıl istersen. Ben hazırlıkları yapayım.
Bak, görüyor musun? Muhammed ve Amine kabrin başında Abdullah'a veda ediyorlar.
Ne hüzünlü bir veda. İçimde kötü bir his var. Amine'nin yüzünden pek çok şey okuyorum. Hasret, acı, yorgunluk. Ama sanki sadece bunlar değil, daha başka bir şey. Aklıma gelenden Allah korusun. Onu yavrusuna bağışlasın Yüce Mevla.
Dikkatli olun.
Ümmü Eymen'in korktuğu şey başına geldi. Yolda Ebva köyünde Amine Hatun'un hastalığı ağırlaştı. Oğlunu yanına çağırdı. Yavrusunun ellerini avucuna aldı. En munis, en şefkatli bakışıyla oğlunun güzel gözlerine baktı. Bir annenin çocuğuna söyleyebileceği en güzel veda cümlelerini söyledi evladına.
Her şeyin bir sonu var. Daha fazla gücümün kalmadığını biliyorum. Senin büyüdüğünü görmek isterdim ama maalesef.
Öyle deme Amine, lütfen öyle deme.
Muhammed'i yaklaştır bana. Yavrum, her yaşayan ölür, her yeni eskir. Ben de öleceğim fakat temelli anılacağım. Çünkü arkamda senin gibi tertemiz bir çocuk, hayırla anılacağım bir evlat bırakıyorum.
Amine, Amine.
Her ölüm zordur. Fakat yavrusunun yanında can teslim eden gencecik bir annenin ölümü. Anneciğini kaybetmenin acısıyla mahzun olan Hazreti Muhammed'i Ümmü Eymen bağrına bastı ve dedesine teslim etmek üzere Mekke'ye götürdü.
Ümmü Eymen, neler oluyor? Duyduklarım, du- duyduklarım doğru mu?
Maalesef doğru. Amine vefat etti.
Allah'ım, Allah'ım sabır ver. Muhammed nerede?
Şimdi babaannesine teslim ettim. Çok üzgün. Yol boyunca ağladı. Annesine doyamadı çocuk.
Babasını zaten hiç görmedi. Şimdi de anneciğim. Ah yavrum, ah Muhammed'im. Nasıl oldu bu?
Neccaroğullarından Nabiga'nın evinde misafir olduk bir ay boyunca. Orada bir şeyi yoktu. Halsiz görünüyordu sadece. Yola çıkmayalım dedim ama gelmekte ısrar etti. Ebva yakınlarında ateşlendi. <laughs> Kurtulamadı bu hastalıktan.
Muhammed şahit oldu mu olanlara?
Üçümüzdük. Başka kimse yoktu. Görmesini istemezdim ama...
Elinden bir şey gelmezdi. Sağ salim getirdin ya torunumu bana. Allah razı olsun senden.
Tabii ki getirecektim. O benim elime doğdu. Benim de oğlum sayılır.
Bundan sonra da sana emanet Ümmü Eymen. Torunum benim himayemde olacak. Sen de annesinden sonra annesi olacaksın.
Elbette. O bana Amine'nin emaneti.
Ah Muhammed'im, ah yavrum. Yetimdin, öksüz de kaldın.
Abdülmuttalip göz bebeği Muhammed'i büyük bir ihtimamla büyütüyordu. Onun her hareketinden hoşlanır, sofraya onsuz oturmazdı. Kabe'nin gölgesinde kendisine mahsus olan ve başka kimsenin oturmasına müsaade edilmeyen yere torunu serbestçe girer çıkar, buna mani olmak isteyenler Abdülmuttalip'ten "Bırakın oğlumu, istediğini yapsın" diye azar işitirlerdi. Bu şefkat dolu yıllar da uzun sürmedi. Hazreti Muhammed sekiz yaşına geldiğinde dedesi hastalandı ve bunun ölüm hastalığı olduğunu anlayıp çocuklarını yanına çağırdı.
Yıllar önce Allah'a beni evlatlarla desteklerse birini kurban edeceğim diye söz vermiştim. Sonra sizler dünyaya geldiniz. Allah bana on erkek, altı da kız evlat bahşetti. Nasıl şükretsem azdır. Sizlere Allah'a karşı samimi olmanızı tavsiye ederim. Verdiğiniz sözü yerine getirin, adaklarınızı gerçekleştirin, kötülüklerden sakının. Zulme ve haksızlığa meydan vermeyin. Allah'ın hürmetli kıldığı şeylere hürmet gösterin. Akrabalık bağlarını kuvvetlendirin. Misafire ikram edin. Yedirebildiğiniz kadar yemek yedirin. Ben bugüne kadar bu dediklerimi yaptım. Size de bunu tavsiye ederim. Artık bu dünyadan ayrılma vaktim gelmiştir.
Hayır, hayır öyle deme.
Babacığım, Öyle söyleme.
Öyle deme babacığım.
Allah sana uzun ömür versin.
Sen bu kavmin efendisisin.
Cömert, güzel ahlaklı, cesur, nazik ve adaletlisin.
Eğer bu dünyada temelli kalmak şerefle mümkün olsa, sen taşıdığın bu özelliklerle buna layık olurdun.
Baba, biz senin tavsiyelerinin hepsini bizzat yaptığına şahit olduk.
Kötülüklerden uzak durdun.
Mekke'de adaleti sağladın.
Yoksulları doyurmakla kalmadın. Dağ başındaki kurdu kuşu dahi düşündün.
Akrabalarınla ilgilendin. Bu meziyetleri biz senden öğrendik.
Allah'a hamdü senalar olsun. Allah bana ardımda doğruyu yanlıştan ayırabilen evlatlar bırakmayı nasip etti. Size son vasiyetim de kardeşiniz Abdullah'ın oğludur. Ebu Talip, Zübeyir, yaklaşın bana.
Buyur baba, buradayız.
Muhammed'e sahip çıkın. O size hem Abdullah'ın hem de benim emanetimdir. Oğlumun terbiyesine titizlik gösterin. Onun şanı yüce olacaktır.
Abdülmuttalip fil vakasının sekizinci yılında seksen yaşını aşmış iken vefat etti. Cenazesinde büyük bir kalabalık vardı. Onu Hacun kabristanındaki dedesi Kusay'ın yanına gömdüler. Mekke çarşısı matem için günlerce kapalı kaldı. Küçük Muhammed dedesinin tabutunun ardından ağlarken amcası Ebu Talip yanına geldi, yeğeninin elini tuttu ve bundan sonra o eli hiç bırakmadı. Desteğini ondan hiç esirgemedi.
Asr-ı Saadet Radyo Tiyatrosu'nu dinlediniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.
Diyanet İşleri Başkanlığı sundu.